Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda hem bir sözel geometri sorusu çözüp hem de sözel geometri sorularına nasıl yaklaşmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Diyelim ki sözel geometri sorularında zorlanıyorsunuz. Soruya baktığınızda çözemiyorsunuz ya da görünce bir korku geliyor. Bunlara nasıl yaklaşmalıyız? Öncelikle geometri sorularının klasik klasik hallerini, yani sadece soruda şeklin olduğu, yeni nesile girilmemiş hallerini çözmek zorundasınız. Onlarda ustalaşmak zorundasınız. Şimdi o tarz bir kitap aldığınızı düşünelim. İçinde ne olacak? Kolay sorular da olacak, ortalarda, zorlarda. Seviyenize göre eğer daha önce hiç çalışmadıysanız, geometri kitabı çözmediyseniz kolay sorularla başlayacaksınız. Ama bunlar dediğim gibi klasik sorular olacak. Sadece şekillerden oluşan sorular. Temel soruları hallettikten sonra ortaya, ortayı da hallettikten sonra biraz zorlara giriştikten sonra, yani geometrinin klasik sorularına hakim olduktan sonra ondan sonra sözel sorulara geçmelisiniz. Yoksa takılırsınız. Çünkü sözel geometri sorularının olayı size zaten klasik bir şekil çizdirip kolay orta bir geometri sorusu çözdürmek. Onun dışında bir olayı yok. Bir de şöyle bir olayı var. Temel anlamda geometrik şekilleri çizmeniz gerekiyor. Bunlar nedir? Üçgen, dörtgen, kare, yamuk, çember. Bunları temel anlamda çizmeniz gerekiyor. İlla böyle birebir çizmeniz gerekmiyor. Sadece demek istediğim, bir üçgen dendiğinde tahmini olarak şöyle bir eşkenara benzer bir şekil çizmelisiniz. Ya da şöyle yamuk dendiğinde genel bir yamuk görüntüsünü bilmek zorundasınız. Bu arada çizerken korkmayın. Yani şimdi bu soruda mesela dik yamuk diyor. Önce yamuğu çizersiniz. Ha, dik yamuksa bunu ne yaparsınız? Şu sol tarafını silip bunu şu şekilde dik yamuğa tamamlarsınız. Bu şekilde çizmekten korkmayın. Çize çize zaten daha da iyi çizeceksinizdir. Zamanla oluşacak bir şey bu. Şimdi soruya bakalım. Ve sorudan da korkmamamız gerekiyor. Çünkü bunlar zaten dediğim gibi klasiklerde ustalaştıysanız bunu çizdikten sonrası çok basit. Genellikle kolay orta bir soru oluyor. A ve D köşeleri dik olan ABCD dik yamuğunda. Şimdi şöyle bir olay da var. Şimdi ABCD dik yamuğu diyor ya. Şöyle çizelim mi? Dik yamuk dediği için tahmini şöyle bir şekil. İki açısı da dik olacak. Burada A ve D dik köşeleri diyor. Şimdi burası mı A? Burası mı D? Yoksa bura mı A, bura mı D? Bunu bilmiyoruz. Ve soruda da bunu bildirecek bir şey söylemiyor. Eğer devamında yoksa. Fark etmez. Böyle bir durum olduğunda birini deneyin. Eğer olmadıysa diğerine geçersiniz. Burada yapacak bir şey yok. Şansa kalmış. Diyelim ki böyle olsun. Ve harflendirirken de şimdi buraya A, buraya D dedik ya. Nasıl olması gerekiyor devamı? B ve C şeklinde olmalı. Yani buradaki A, B, C, D yazmasının bir önemi var. Bu A, C, B, D olsaydı daha farklı bir şekil olurdu.
A, B, C, D diyorsa sıralı gitmek zorunda. Yani ya saat yönünde gidecek ya da saat yönünün tersinde gidecek. Biz burada buraya A, buraya D dediğimiz için A, B, C, D şeklinde gitmeli. A, B, C, D dik yamuğunda BC kenarının orta noktasının E olduğu biliniyormuş. Şöyle şekle biraz yaklaşalım. Şöyle siyahla göstereyim. Şuranın orta noktası E'ymiş. Şimdi burasını çizdiniz, E diye gösterdiniz. Ama ne diyordu? Orta nokta. Orta nokta diyorsa bunu ya şöyle tek çizgiyle ya da iki çizgiyle fark etmez. Eşit olduğunu gösterin. Soruya tekrar bir daha dönmeyin diye. Bunlar önemli ayrıntılar. A köşesinin E ve D'ye uzaklıkları eşit olduğuna göre. A'nın E'ye ve D'ye şimdi. Şurasıyla şurası birbirine eşitmiş. EAB açısının ölçüsü kaç derecedir? EAB şuradaki alfayı bizlere soruyor. Şekli temel anlamda çizdik. Hiçbir özel durum yaratmadık. Sadece dik yamuk dediği için onu dik yamuğa çevirdik. Olay bu. Bunun dışında soru artık klasik bir geometri sorusu. Başka hiçbir olay yok. Şimdi burası arkadaşlar yamuğun tanımından üst ve alt taban birbirine paraleldir. Bakın paralellik var. Aynı zamanda eşit ve eşit. Burada aslında daha önceden bu tarz bir soru çözmediyseniz zorlanabilirsiniz ama şöyle bir ben kelebek görüyorum burada. Nasıl bir kelebek? Şu doğruyu eğer şöyle doğrusal bir şekilde uzatırsanız, bunu da şöyle olacak şekilde buradaki kelebeği soruya bakınca görebiliyorum ben. Daha önceden çünkü bunun gibi benzerlerini çözdüğüm için. Bu şekilde burada eşitlik olduğu için burada aslında iki tane eş üçgen çıktı. Yani kelebekteki oran 1'e 1. Şöyle Z'den arkadaşlar şurası alfa olur. Aynı zamanda bunlar dediğim gibi eş üçgenler olduğu için şu açının gördüğü ile şu açının gördüğü eşittir ama onları kullanmayacağız. Şurasıyla da şurası eşittir. Sonra bakın şimdi ne oldu? Şurası eşit, şurası eşit ve şurası da eşit. Bu eşitlikler arkadaşlar x dersek şuraya da x, şuraya da x diyelim ve şuraya da t diyeyim. ADT üçgenine bakarsanız şöyle aşağı çizeyim hemen. Şurası x, şurası 2x ve bu da aynı zamanda bir dik üçgen. Hangi açının gördüğü x iken diğerinin gördüğü 2x'tir? Yani bir açının gördüğü a iken diğeri onun iki katı ise bu 30 60 90 üçgenidir. O yüzden bu x'in gördüğü açı 30 derece olur. Şurada keza 60 derecedir. 30 60 90 üçgeni. Bize de zaten alfayı sorduğu için buradaki sorumuzdaki 30 derece arkadaşlar alfadır. Yani cevabımız ne olur? B şıkkı.